Anneciğim, hangi oyuncaklarınla oynayacaksın sen şimdi? Aa, ne o? Bu ne annem? Vay, ne kadar güzel bir vinç değil mi?
Ta ta tang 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 tang.
Görev mi yapacaksın? <laughs> Yap hadi anneciğim. Harikasın aşkım. Onu da oraya takacak şimdi benim oğlum. Aa, yavaş yavaş kırma sakın, kırma sakın, kırma. Hoppa, oldu. Senin yerinde burasıymış. <laughs> Sen nereye kaçıyorsun? Sen de burada dur. Evet. Şimdi hangisini açacaksın? Transformers arabanla mı oynayacaksın? Hadi anneciğim oyna. <laughs> Transformers robota dönüşmüş. Burada da bir Umut varmış. Çok tatlıymış. Onun da mı görevi başarılı? Anneciğim çok sevindim. Şimdi neyle oynayacaksın aşkım? Thomas'ta. Hadi bakalım. Ay ne güzel bir Thomas. <laughs> Evet bakayım aşkım. Ya sen ne güzel kafanı oynatıyorsun öyle. Umut nereye kaçtın, buraya gel. Kaçamazsın. Ya nereye kaçıyorsun? Beni burada bırakma, gel anneciğim. <laughs> Thomas.
Thomas'ın görevini de başarılı.
Thomas senin görevinde başarılıymış.
Şimdi sıra at arabasında.
At arabasında. Hadi bakalım. Wow, çok güzel. <laughs> Umut gel, ışığı kapat gel. Hadi ışığımızı kapat anneciğim. Hayır onu değil. Bu ışığı bu. Yukarıdaki ışığı anneciğim, bu ışığı kapat diyorum. Karanlık olunca hani daha çok ışık çıkıyor ya, o yüzden dedim aşkım. Hepsini aynı anda mı çalıştıracaksın? <laughs> İmdat, çok ses var. <laughs> Ya siz ne kadar güzelsiniz böyle. Çok eğlenceli anneciğim. Arkadaşlar bizim diğer videolarımız da çok eğlenceli. Kanalımıza abone olun olur mu? Onları da izleyin. Beğendiklerinizde beğen tuşuna basmayı unutmayın olur mu? Anneciğim nereye? Aa, o oraya mı kaçtı? Seni yaramaz seni. Niye oraya kaçıyorsun? Vinci de bassana anneciğim. Vinc'in ışıkları da yansın. Umut'cum gel gel. Vinç'e de bas. Vinç'e de bas bakalım. O da çalışsın, ışıkları yansın. Vinç'in tuşları nerede? Hani Vinç'in tuşları? Vinç'in tuşları nerede? Şunlara bas da onun da ışıkları yansın aşkım. Ay çok tatlılar. Peki senin konuşan bebeğin nerede? Aşkım yeni aldığımız konuşan bebeğini de getirsene. Yeni aldığımız konuşan bebeğini de getirsene. Yatak odamızda kaldı. Akşam onunla uyumuştun ya orada, hadi getir anneciğim.
Nerede?
Bebeğini buldum anneciğim.
Okey.
Ama bebeğin sesi hiç duyulmuyor arabaların sesinden. İstersen şu arabalarını bir kapat bakalım. Hadi aşkım. Sonra da ışıklarımızı aç. Evimizin ışığını aç. Tamam. Thomas'ımızı da kapat bebeğim. Evet. Şimdi sıra Transformers'ta. İstersen ben kapatayım aşkım.
Tamam, ışığımızı açar mısın bebeğim şimdi? Aferin sana. Hadi bebeğimizi konuştur artık. Çatlak patlak oynayalım mı? <laughs> Annem.
Anne. Ben bunu konuşayım, ben de bunu konuşayım.
Pepe'yi de mi konuşturalım? Dur aşkım ama şarj aleti bağlı olduğu için çok şey yapamadım.
Bir, iki, üç.
Dur bir dakika. Ağaçlar, çiçekler ve tüm hayvanlar benim dostum. İşte buradasın.
Pepe abi.
Efendim efendim bebe.
Ne? Belalar. Neyle oynayalım?
Sen neyle oynamak istersin bebekciğim?
Berat, oradaki arabaları çıkartalım mı Pepe abi?
Yo, bence çıkartmayalım. Daha yeni topladık çünkü o yüzden. <laughs> Hadi bebeği konuştur be.
Hadi bebeği.
Konuştur bebeği. C diyor. <laughs> Ben de seni görüyorum. Buradayım.
Anne, sen ne diyorsun? Ben de hiçbir yere gitmedim, ben de bulayım.
Umut da burada. Umut da hiçbir yere gitmedi. Hadi arkadaşlarına bir görüşürüz arkadaşlar da. Kapatıyoruz aşkım. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Görüşürüz arkadaşlar desene. Gel kaçma.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar, olur mu? Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.